İlk başta e, yerli bir sporumuz, bizim sporumuz, bizim değerlerimizi oluşturuyor. E, onun dışında tekniksel olarak baktığımızda daha gerçekçi, daha etkili, e, sokak savunması olarak düşündüğümüzde e, çok daha etkili. E, Sayokan'da kendi kültürümüzden e, birçok şey bulabilirsiniz. Bu da sizi, Sayokan'ı sizi sevdiriyor, siz seviyorsunuz.
Yabgu Nihat Yiğit çok uzun çalışmalarla bunu kurdu ve ülkemize de hediye etti. Dünyaya bakıldığımız zaman, savaş sanatlarına bakıldığımız zaman e, savaş sanatlarının kurucuları ya kendi ismini kullanmıştır ya da kendi soy ismini kullanmıştır. Ama Nihat Yiğit, Yabgu Nihat Yiğit kendi ismini ya da kendi soy ismini kullanmaktan ziyade ülkemizin bir sporu olmasını düşünerek e, ülkemize armağan etmiştir. Biz savaşçı bir milletiz. Savaş sanatımız yok. Peki neden savaş sanatımız olmasın? Böyle güzel bir insan, böyle yiğit bir insan, mert bir insan, düzgün bir insan Sayokan'ı kurmuş ise eğer biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin birer insanları olarak üzerimize düşen görevleri bir bir yerine getirmeyi düşünüyoruz. Hedeflerimiz sadece Sayokan sporunu salonlarda, yani bizim tabirimizle Alplik okullarında yapmak değil. Birkaç kişiyi sokaktan kurtarmak ya da birkaç kişiyi kötü alışkanlardan kurtarmak değil.
Özellikle bizim hedeflerimiz milletimizi, insanlarımızı ve gençliğimizi iyi bir toplum yetiştirmek için aybarlar eğitmek ve bu yetiştirdiğimiz aybarları da Türkiye'nin çeşitli bölgelerine, dünyanın çeşitli bölgelerine göndererek Sayokan'ı anlatırken kendi dilimizi, töremizi, örfümüzü, adetimizi de anlatmasını istiyoruz. Biz sadece salonlarda değil de yetiştirdiğimiz insanları üniversitelere, polis okullarına ve toplumun çeşitli kesimlerinde herkesin alabileceği yerlere yerleştirerek Sayokan'ı en iyi bir şekilde yetiştirmeyi, anlatmayı, tanıtmayı hedefliyoruz ve düşünüyoruz.
Sayokan ilk önce aile yeridir, Sayokan Ocağı. Ee, küçük ve büyük e, olarak herkes rahatlıkla gelebilir. yediden yetmişe olan bir spor olduğu için küçüklerimiz burada korunur, itilip horlanmaz. Büyüklerimize saygı gösterilir.
Yapgu e, Sayokan'ın kurucusu demektir. Yani kurucu kişi demektir, lider kişi demektir, baş kişi demektir. Sayokan'ın kurucusu da Yapgu Nihat Yiğit'tir. Şu anda bir tane vardır. Aybar ise Aybar eğitimcidir, eğitmendir. Sayokan'ı öğreten, insanlara anlatan ve Sayokan'ı en güzel şekilde icra eden insanlara Aybar denir. Diğer sistemlerde antrenör, yani bizde de Aybar. Toy ise acemi demektir, Toralp ise acemi demektir. Yeni başlayan kişilere de Toralp denir. Sayokan'da e, antrenmanlarda kullanırken Türkçe terimi kullanıyoruz. Bir Korece, bir Japonca, bir İngilizce değil, e, kendi ülkemize ait olduğunu ve dünyada da herkesin kullanabileceği bir terim olarak Türkçe kullanıyoruz. Bir kere e, farklarından bir tanesi bu. E, içerisindeki kullandığımız teknikler örneğin ok yumruğu ok ve yaydan alınmıştır. Tarihimizde, savaşlarımızda kullanılan ok ve yaydan. Dört hilal ve dört bölge tekniğimiz var. Bu bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın daki Alparslan'ın hilal stratejisini baz alarak e, yapılmıştır. Yine Sayokan'ın hiçbir sporda olmayan özelliklerinden bir tanesi de şu: Sayokan'ın iki tane programı vardır. Alagan programı ve Basagar programı. Alagan programı çocuklarımızı ve gençlerimizi zihinsel, fiziksel ve ruhsal olarak E, yarışmalara hazırlayan bir eğitim programıdır. Bir de orta yaş ve üzeri insanların yapabileceği bir sistem var. Bu da e, Basagar programıdır. Sadece orta yaş ve üzeri insanların kendilerini dışarıdan, dış dünyadan gelebilecek bire bir, bire iki, bire üç ve bire çok kişilere karşı savunmayı öğreten bir program var. Ve bu program özellikle askerlerimiz, polis okullarımız ve devletimizin kurum ve kuruluşları bunu şu anda yapıyor.